Balık yukarıda galiba ya. Atar atmaz aldı bu sefer. Oo, çok güzel geldi. Hoppa. Sonunda ya. Sabahtan beri şu manzarayı bekliyoruz. on metre ileri atıyoruz. Biraz sarıyoruz. Sonra makineyi kapatıyoruz. Gergin bir şekilde bekliyoruz. Çok hızlı bak, hemen hemen vurmaya başladı. Hemen vurmaya başladı. Dedim mi iri bir şey bastı diye. Evet, dediğim gibi. Şuna bak, yarısı geldi. Balığın yarısı geldi. Evet, bugün bir değişiklik yapıp boğaz hattına geldik babamla beraber. Bakalım, oltalarımızı saldık, çaparlarımızı saldık. Bekliyoruz. Yukarıdan balıklar görünüyor. Bunlar ne balığı acaba? Bakalım oltaya da bir şeyler gelecek mi? Henüz şu an sahilde pek balık alan yok. Bakalım ne zaman başlayacak göreceğiz. Evet, henüz Üs- Üsküdar sahilde pek bir hareketlilik yok. Babam az önce bir tane aldı. Yine siftahı yaptı. Ama çekerken düştü, düştü balık. Henüz bir hareketlilik yok. Sabah erken saatlerde geldik. Güneş doğdu iyice. Yavaş yavaş binaların arkasından çıkmaya başlayacak. Şu an önümüze bırakıyoruz. Şöyle birkaç metre önümüze bırakıp böyle yavaş yavaş aksiyon veriyoruz. İleri birkaç yere attım. Gelmedi balık. O yüzden şu an ileri atmanın pek lüzumu yok. Bir de buranın yabancısıyız. Bakıyoruz herkes önüne atıyor. Çok nadir birer ikişer çeken var. Bana hiç denk gelmedi. Bakalım göreceğiz. Evet, Üsküdar sahil bugün ne yazık ki biraz kısır. İleride çek yapıyoruz. O ileriden de gelmiyor. Önümüzden de gelmiyor. Şu an kimsede balık yok. Babam bir tane sardalya aldı. Ama ben henüz hiçbir şey alamadım. Çaparı değiştirdim. Yine bir hareket yok henüz. Kovalar şu an boş. Saat yediye geldi. İlerleyen saatlerde ne olacak? Evet, simit almaya çıktım. Şöyle bir sahili komple boydan dolaşayım. Balıkların durumu nedir diye. Burada kurşun arkası çinekop atanlar var. Ama kovalara bakıyorum, kovalar boş.
Kurşun, evet, bir tane gördüm orada, bir kovada bir tane var. Şurada iki üç tane var. Allah. Evet, iki üç tane alanlar var. Sabah tek tük de olsa burada bir şeyler olmuş. Bak, burada da iki tane var. Oo, istavrit burada başlamış. Bak, salkım salkım sallanıyor istavritler. Bak, kurşun arkası atışları yapılıyor. Bak, burada daha çok maket atanlar var. Kurşun arkasında maket atanlar burada toplanmışlar. İleride de istavrit deneyenler var ama oralarda bir hareket yok şimdi bakalım. Bir tane geldi. Yakından geldi.
Sefteyi yaptım bakalım. Koca bir takoz var.
Yakından geldi.
Çekici çağıralım.
Artık çekici falan çağırırız. Aratmaz geldi. Birer birer de olsa başladık. Allah, şu şey, ayak kaldıralım şunu ya. Bak bunun boyu güzel. Fena değil. Ne o, sardalya mı? Balık yukarıda galiba ya. Atar atmaz aldı bu sefer. Baba. Bu sefer herhalde birkaç tane geliyor. Baba baba salkım. Baba baba. Oo, çok güzel geldi. Hoppa. Sonunda ya. Sabahtan beri şu manzarayı bekliyoruz. Sardalya. Sardalya sürüsü girdi muhtemelen. Hemen dipten alıyoruz. Bir tane geldi bu sefer. Bu sefer birkaç tane. Ha, istavrit geldi bu sefer. Yok.
Yine sardalyaya devam. Ee, hani boş geldi. Kurtuldu mu, ne oldu? Balık ara ara yapıyor. Birer ikişer, üçer beşer alınıyor. Bakalım. Bir tane çıkmış olan. İleri atmakla uğraşma ama yakında balık ya. Sardalyalar güzel asılıyor ya oltayı. Sardalya güzel asılıyor oltaya. Ama bu istavrit. Yok, sardalya oldu. Birer birer geliyor ya. Bir ara çok güzel hızlı yaptı. Şimdi teker teker geliyor bakalım. Boylar fena değil sardalya için. Tek tük devam ediyor. Ama nazlı sayılabilecek seviyede şu an. Ne var? Yine bir tane. Yine bir tane sardin, sardin. Yapma dayı. Balık yine hafiften yapmaya başladı. Ya şu ayağı kaldıralım. Şöyle çoklu gelse ya. Dipten bir tane geldi. Bir. Yine bir. Bu sefer üstte. Allah Allah. Hep birer birer. Birer birer. Gidiyor bakalım. Sardalya ama. İstavrit. Sabah çok erken saatlerde çok az istavrit oldu. Şimdi paso sardalya geliyor. Boylar güzel, fena değil baksana.
Evet, balık ara ara kesip ara ara yapıyor şu an. Epeydir birli ikili çekiyorduk. Sonra bir yarım saat kadar hiçbir hareket olmadı. Şimdi üçlüyle yine başladık. Bugün sardalya günü. Hiç bu kadar çok sardalya tutmamıştım. İki, ikili geldi bu sefer de. Evet, balığı bulduk. Bakalım kaçırmadan hızlı hızlı devam edelim. Üç mü yine? Güzel güzel güzel. Hadi bakalım. Evet, birer ikişer, üçer beşer geliyor. Evet, bakalım bu sefer atarken az önce dörtlü çektim. Vakit kaybetmek için kamerayı açmadım. Şimdi atarken beraber atalım. Şöyle on metre ileri atıyoruz. Biraz sarıyoruz. Sonra makineyi kapatıyoruz. Gergin bir şekilde bekliyoruz. Çok hafif bak, hemen hemen vurmaya başladı. Hemen vurmaya başladı. Şimdi yavaş yavaş çekiyorum. Biraz dolması için. Oo, bayağı bastırıyor bu sefer. Çok da yavaş çekmeyeyim, dökülüyorlar sonra geri.
Havluyu nereye koydun sen? Onu şuraya ser istersen.
iki, üç, dört. Yine dörtlü geldi. Yine dörtlü geldi. Oo, çok sağlam bir... Ha bak, götürmüş vallahi çinekop. Dedim ya iri bir şey bastı diye. Evet, dediğim gibi. Şuna bak, yarısı geldi. <laughs> Balığın yarısı geldi. Ben dedim herhalde birkaç tane sardalya birden bastırdı ama sonradan çinekop olduğunu anladık.
Oltayı yakalamışken yiyeyim dedim.
Şuna bak nasıl kalmış gitmiş. Hadi bunu da yesin. Çinekop kovalıyor balıkları. üç, üç, üç düştü yolda ya. Şuna bak, hala düşüyor. Boş bırakmaya gelmiyor, hemen düşüyorlar ama bak. Ara ara giriyor, ara ara çıkıyor. Belli ki merada bir şey var. Balığı kovalıyor bir o tarafa bir tarafa. Bizim önümüze gelince de bizi av alıyorlar. Gariplerim her türlü av alıyorlar.
Balık ara ara yapmaya devam ediyor. Şu an birer ikişer işte ara ara geliyor. Ah, yine kaçtı. Kıyıya çekene kadar dökülüyor. Öğle ezanı okundu, öğlen oldu. Rüzgar var biraz. Hemen şöyle on on beş metreden çok da boşluk vermeden çaparıyı kendini süzdürünce vuruş yapıyor. Ara ara kesiyor, bırakıyor, kesiyor, bırakıyor. Az önce bir vuruş oldu. Ama çok akıntı var. on on beş metreye atsanız bile sağa doğru çekiyor. Devam ediyoruz biz. Epey balık oldu. Evet, avımızı sonlandırdık. Sardalya vardı Üsküdar'da. İstavrit sabah çok az tek tük oldu. Sonra sardalya başladı. Saat on gibi hızlı bir şekilde sardalyalar oldu. Kovanın yarısını doldurduk. Birkaç kilo var burada. Allah bereket versin. Balık ara ara kesti, ala ala. Ara ara yoğunlaştı. Belli ki çinekoplar kovalıyordu balıkları, sürüyü. Bir oraya kaçıyorlar, bir buraya kaçıyorlardı. Biz de bakıyorduk, bir sol taraftan balık alıyorlar. Daha sonra bize geliyor. Bize gelince o taraf kesiliyor falan. Öyle güzel. Evet, burada bir iki üç kilo balık var. üç kilo olmuştur.